Hello arkadaşlar, bugün kanalımın adını değiştirmek için babama gideceğim. Yanımda da kankim var. Ne oynuyorsun? Tık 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 tık. Saçma Monopoly.
Ne yapacağım söyleyeyim mi? YouTube hesabına ben like atacağım.
Bu arada ben... Ha, oynayacağım. Tabii internet yasağından sonra. Neyse arkadaşlar, gelin bakalım.
YouTube'un adı ne? YouTube'un adı ne?
Adımı değiştirmeye gidiyorum. Adım he, Örüm Batman olacak. Bundan sonra yarasa Batman kostümüyle karşınızda olacağım. Arada sırada böyle. Neyse arkadaşlar. Ah! Lan ayağıma çivi battı. Evet değerli.
Aslında ben de sana göndereyim dedim ama üç beş tane. Hani geçen bizim testimiz müşteri şey yaptı.
Arkadaşlar.
Ee,
Bak yine pis pis
yani dedi beş liraya ver işte
Lan ben yaşlı olmuş. YouTube kanalı açacağım.
Alsın
Kaç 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 kaç. Kaç oğlum kaç. Ay, ay ayağımı diyeceğim. Dur.
Şey değil, e, bölge sakin değil, başka bir şey söyledi. Aldırdım on beş tane. Koydum içine koydum poşetin içinde.
YouTube. Ba.
Efendim?
YouTube kanalımın adını değiştireceğim.
Niye?
Evet, kaç, kaç gündür diyordum. Değiştireceğim.
E adam videosunu çekti, attı bize.
Bu da onun videosuydu.
Pişiriyor, pişiriyor, çapraz oluyor.
Evet.
Burayı kes. Kameraman burayı kes. Doğru lan, kameraman benim.
Yine de babam
Dit. Lan az önce ben e, çamaşır makinesi Beko'ya mı şey yaptım? Ben yedi lan. Duvara şey yap lan. Her tarafta çivi var. Neyse arkadaşlar.
Bak vuracağım sana.
Hemen adımızı değiştiriyorum.
Vuracağım, vuracağım.
Baba, lan ne vuruyorsun? Ben artık video konu çıktı. Ne yapıyorsun? Kışkırtma.
Beni nasıl yere seriyorsun sen? Ha, bunu yenmem gerek. Bu hediye edecek sopayı.
Arkadaşlar. Vallahi what is dog? What is dog?